Ölmedim abi. Ayağıma at. Pokemonlarına.
Aranızda bir
Samsun'da Sebahattin Ş. isimli şüpheli tarafından baba ve oğluna pompalı tüfekle ateş açıldı. Tüfekten çıkan kurşunların hedefi olan baba ve oğul ile o sırada yoldan geçen bir kadın yaralandı. İlkadım ilçesi Adalet Mahallesi'nde akşam saatlerinde meydana gelen olayda iddiaya göre Sebahattin Ş., daha önceden husumetli olduğu E K ve babası S K'ya yönelik tüfekle ateş açtı. Baba oğlun yanı sıra sokakta bulunan ve tartışmayı ayırmak isteyen H G de yaralandı.
Ne oldu hocam?
Olay nasıl gerçekleşti?
Eren Çolak ateş ettirdi Pokemonlarına.
Aranızda bir pro- problem var mıydı?
Ölmedim abi. Ayağıma attılar. Öldüreceğim ama yapacak bir şey yok. Allah'ın dediği olur. Allah yukarıda.
Neden böyle bir şey yaptılar peki?
Uyuşturucusunu satmıyorum, tabancasını satmıyorum diye öyle yap. Taşımıyorum diye öyle yap. Allah'ın dediği olur. Allah yukarıda.
Şikayetçi olacak mısınız?
Bakacağız. Yo ben sokaktayım. Ne şikayetçi olmaz. Bakacağız. Allah yukarıda.
Geçmiş olsun kardeşim. Geçmiş olsun.
Ölmedim abi. Allah yukarıda.
Bacağından vurulan E K, kendilerini görüntüleyen gazetecilere "Beni Pokemonlar vurdu, onlarla görüşeceğiz" dedi.
Ne oldu hocam?
Olay nasıl gerçekleşti?
Eren Çolak ateş ettirdi Pokemonlarına.
Aranızda bir pro- problem var mıydı?
Ölmedim abi. Ayağıma at. Bakacağız sana Pokemonlarına da.